E, evet arkadaşlar, bugün bugün şey yap şey e, söz verdiğim gibi çekiyorum o videoyu. Adada kalma oyununu Adada kalma oyununun değişik versiyonuyla karşınızdayım. Bu videoyu ım, aralık bir saniye falan geçtiğinde yapıyorum. Tamam.
Ben de Enes'in yanındayım bu arada arkadaşlar.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bu ne?
Enes bu arada o, o bıçak bununla git, tamam mı oraya?
Hı. Tamam tamam.
Onunla yürüyen, yürümek zor ha. Onu bırak şöyle. Sen ver be, ben de yapayım mı?
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Oyunu çözeceğiz.
Sen sen zıplayarak zıplamak daha kolay. Sen çöz. Sonra sen, ben sana bir şey söyleyeceğim, sen onu yap, tamam mı?
Tamam, bir dakika, şunu nasıl yürüteceğiz arkadaşlar?
Ben bir deneyebilir miyim? Deneyebilir miyim?
Bir dakika.
Ben alışkınım böyle şeylere. Ben ben yapabiliyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar. He, tamam tamam tamam.
Tamam dur dur. Şimdi ne yapacağımı gösteriyorum. İlk başta bu taşı bulduk ya. Bunu alıyoruz böyle.
Tamam, bir dakika.
Ama bununla buraya geldik ya.
Tamam tamam.
Bunu böyle kes. Vurma tuşuyla.
Kes.
Ve böyle sana ahşap verecek. Böyle kasarsın sen, anladın mı?
Evet arkadaşlar.
Fakat yürümek için bıçağı bırak.
Tamam.
Bıçağı bırakmak için de oradaki boşluğa basacaksın. Sadece bıçağı bırakacaksın. Neyse arkadaşlar, benim de üçüncü bölüm gelecek. Bir boş. Tükendi yazana kadar altta ahşap yazısı. Ahşap yazıyor ya altta. O yazı tükenene kadar tükendi.
Çözeceğiz mi? Hı.
Evet, basacağım bunu. Böyle böyle odun toplayacağım. Sonra balta yapacağım. Baltaya daha iyi olacak. Tükendi bak. Öyle değil. Heh. Mesela ya çözersin çözersin.
Çözeceğiz arkadaşlar.
Zor bu, zor. Zor. Ben de, bana da ilk başta zor geliyordu.
Evet arkadaşlar, birazcık oyunu çözmemiz lazım. Ha, tamam. Zıplayarak çözdüm çözdüm. Zıplayarak koşmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ne buldum? Ne buldum ben? Bir şey bulmuştum. Ha, taş. Taş al al al. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şöyle alalım bir. Yani kaçıncı? Şu ağacı da yapalım. Ağacı da yapalım. Bir dakika, şu ne? Ne? Oo. Hmm. Tamam. Evet arkadaşlar. Onu çözmeye çalışıyorum. Hmm. Tamam. Tamam tamam. Anladık. Burada yürümesi birazcık zor. Bir dakika arkadaşlar. Şu evine bakalım.
Bu videoyu çok çekmemi isterseniz yorumlar yazın. O bu ne ya? Şişesi. Tamam aldım. Ömer yürümeye çalıştım ha. Yüzüme bak. Neyse tekne var. <coughs> Uuu tekne. Oyunu iyice çözmemiz lazım arkadaşlar. Var. Uuu. Burası da neresi? Neyse arkadaşlar gidelim biz. Gelebilirsek tabii ki. Evet arkadaşlar birazdan gideceğiz. Evet arkadaşlar yürümek zordu. O yüzden şeyden yardım ne oldu lan? Oyun bozuldu. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu oyunu oynamanız uzun sürebilir yani. Yok ya. Tamam nasıl çözeceğim? Evet arkadaşlar başka oyuna geçebiliriz. Yok oyun bozuldu arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir başka bir oyuna geçelim şimdi. Bu Stick War Legends çekeceğim. Ömer ben Stick War Legends çekeceğim.
Recep.
Legend işte. Evet arkadaşlar Stick War Legends yük yüklemiştim. Bu istenenler olmuştur kesin. Stick War Legends yükle diye. Yükledim arkadaşlar. Şimdi büyücüde kaldım ama ım, misyonlara bakalım bir. Misyonlar ne? Bakalım. Çözeceğiz arkadaşlar. Çözeceğiz. Oyun neden yüklemedi? Evet arkadaşlar çıkıp tekrar girmemiz lazım galiba. Çıkıp tekrar giriyoruz arkadaşlar. Şey sizi beklettiğim için çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Gerçekten beklettiğim için özür dilerim. Yani şey işte oyun as asraklıkları. Oyun bozukları. Ben kostüm mostüm da aldım. Şimdi arkadaşlar ben büyücüdeydim. Dediğim gibi. Büyücü zor olabilir sizin için. Benim de, benim için de zor. Evet arkadaşlar bak kıyafet aldım onlara. Şimdi Ispartalı. Sana alacağım Ispartalı. He, bunun en işe yarayacak şeyler Ispartalı. Söylüyorum bir de Ispartalı. En işe yarayacak Ispartalı, bir de kostümüne bakın. Mükemmel değil mi? Okçuları da göstereceğim ama daha ilk önce şey yapalım. Evet arkadaşlar. Birazcık şarjım olabilir ama. Şarjım az olabilir ama.
Şunu hadi. Hadi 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 koş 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 koş. Tamam. Hadi ya. Heh. Ispartalı bir daha. Bu oyunda sadece Ispartalı'ya yöneleceksiniz. Büyücüyü geçtikten sonra videoyu kapatabilirim. Yani sorun yoksa. Başka videolar da çekeceğim. Başka videolar da çekeceğim. Siz yeter ki isteyin. Yeter ki isteyin. Yeter ki. Yeter ki. Yani sizin şey sadece is, is, şey yorumlara bağlanma. Evet arkadaşlar. Hmm, adam iyi, adam iyi. Sadece büyücüsü var o kadar ya. Adamın sadece büyücüsü var o kadar. Ben saldırabilirim ama saldıramayacağım. Adama yazık. Bak benim çok özelliklerim var. Sandık falan açtım. Ömer falan öğretti bana. Golden Ispartalı yapabiliyorum. Yani daha yapmayacağım. Daha bakacağız işte. Hı, şunu. Şunlar birazcık hızlı çalışsın ya. Hızlı çalışsın. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, bir daha atak yapıldı. Biz de atak yapacağız. Evet arkadaşlar, madenciler dövüşmeyecek. Madenciler burada boş boş çalışacak. Şimdi ben arkadaşlar tamam şunu arkadaşlar ben Ispartalı olayım. Ispartalı, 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 Ispartalı. Ah. Ama bunlar çok güçlenmiş. Ah. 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 Da çok güçlenmiş. Güçlenmiş. Ah. Ah. Çok güçlüler. Evet arkadaşlar, özellikle basma zamanı geldi. Evet arkadaşlar. Ispartalımız deli oldu. Evet. Ah. İşte öldüreceğiz. Öldüreceğiz seni. Ah. Öldüreceğim seni ben. Öldürdüm. Öldürdüm. Onu saldırmak neymiş göreceksiniz siz. Al senin sizi. Golden Ispartalı. Atak. Al al. Al. Alın sana. Golden. Golden. Golden.
Golden Ispartalı. Golden. Golden Ispartalı. Golden. Golden. Arkadaşlar Golden Ispartalı. Golden. Ah! Kaçın. Ah! Hala atak yapacağız. Hala atak yapacağız. Hala atak yapacağız. Atak yapmaya devam arkadaşlar. Atak yapmaya devam. Devam arkadaşlar, devam. Atak yapmaya devam. Ah! Ne vuruyorsun lan sen bana? Ne vuruyorsun? Ya! Deli oldum. Deli. Deli miyim? Ben neyim? Savunmaya geçin. Savunmaya geçin ben. Ne? Bunlar şimdi hasar geçti oğlum. Siz, siz akıllanmaz mısınız lan? Akıllanmaz mısınız? Akıl, kolu Isparta'yı yönetirim. Sonra siz yetmiş yetmiş vururum zaten. Bak delirtme beni çocuk. Delirtme beni çocuk. Çocuk beni deli etme. Deli etmeyin beni. Çek atıyorum lan ben bunlara. Ne çek atıyorsan? Bir dakika ya. Ben en iyisi şunları bir dalayım. Ne oldu? Evet arkadaşlar, yıkmayı başardık. Evet arkadaşlar, kendimle gurur duyuyorum. Karşınızda büyücü. Zaten nefes çaldı çağır. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Ay. Yanlış yanlış girdim arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim. Özür dilerim. Yanlışlıkla da kamu oyunu ya oyununa geçtim. Skiplerleyecek. Skiplerleyecek. Onu. Yandılar. <gasps> Onu. Ama şey şöyle bir yapmam lazım yani. Bunları da yükselteyim de. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.